Evet, attığım yerde balığa dolaştı. Aha kaçtı. <laughs> Kaçtı.
Ya sen bir de video bir atıyorsun ya, YouTube'dan da bakıyorum ben sana, deli oluyorum. Efe bak.
Kuzuyu getirdim maşallah.
Fatih amcan aldı bak.
Güzel boy.
Efe.
Eyvallah abi. Evet. Yer değiştirdim. İlk atışta geldi. Az önce attım. Geçenki gibi oldu. Kalama açmaya başladı attığım gibi.
Yer değiştirdin değil mi? Yunus'un yanına geldin değil mi hemen?
Evet, Yunus'un yanına geldim.
Yavaş sar, yavaş sar, sar, sar.
Hop.
Güzel boy.
Maşayı evde unutmuşum bugün ya.
Ya benim gibi ellerin kilidine çeklesene. Of karıştı. Karıştı.
Aldı bıraktı. Aldı. Bu gene bıraktı. Gene vurdu.
Hocam hangisini atayım? Sence?
Şeyi Glow pembe var ya. Glow pembe olur. Gitmedi ama iyi bu ha.
Haydi güzel. Gayet güzel.
Oğlum bu kadar geldin gitme la.
Maşallah. Haydi çok güzel. Geldi geldi geldi. Ay çok güzel. Hay maşallah.
Ağzına.
Hadi be.
Gitti ya.
Hocam sen onu niye içeri almadın ya? Gözünü seveyim ya.
Çok iyiydi be.
Teknenin içindeydi ya.
İçindeydi. O ara bir dengem bozuldu. Gördün mü Gültekin? Vallahi çok iyi boydu.
Aha.
Vurdu kurtuldu.
Yemli mi atayım, jig mi atayım şaşırdım ya. Aha.
Oldu.
Ay.
Bu da iyi. Bu da iyi.
Çıldırtma beni ya. Kamerayı aç.
Kamera açık şu an.
Açık mı? <laughs>
Bu da iyi yalnız ha.
Çok iyi.
Oo. Çok fena ha.
Hadi. Hadi. Yo belinden.
Aynen biraz ondanmış bu.
Belinden. Ya.
Aha.
Aldım gene.
Kalama açıyor Bülent abi. He.
Çok şükür.
Aha. Önünde balık var abi. Önünde balık var. Bülent abi senin. Önünde.
Ağzına oh, bu içeri düştü be.
Senin önünde Bülent abi. Sonunda şükür. Gel yavrum gel.
Evet. Ramazan abi de siftahını yaptı.
Hadi bismillah gel aşkım gel yavrum. Hadi bismillah.
Deminden beri bize nazar ediyordu. Artık yapmaz herhalde.
Allah çok şükür. <laughs> Nazar etmedik hocam ya.
O işin esprisi ya.
<laughs> Ama güzel girmiş ha.
O Japon bir ürün.
Kurtulmanın
Maşallah var da işte. Ama hepsinden önce balık olacak.
nasip.
Balıktan sonra nasip olacak.
Nasip. Ben şeytanın bacağını kırdım herhalde. He hocam.
Kırdın kırdın. Hadi devamı da gelir inşallah.
Hadi bismillah. Bak şurada bir hareket gördüm. Vurdu bıraktı. Bu iş oldu hocam.
Çok kaçırdım ben bugün ya. Ama
Ama cikte bak. Keramet cikte ben sana söyleyeyim.
ötekiler... Yo, diğer sendeki jikle de balıkları aldım abi.
Hocam.
Sıkıntı yok onda.
Yok ama ben alamadım. Hiç şey olmadı.
Ama bu jig hakikaten bu sene fark yaptı.
Bu jig gerçekten çalışıyor bak.
Bunun bu sene benim yüzümden en az 50-60 tane satılmıştır bu. Piyasada kalmadı şu an kendi.
Şu an yok mu bizde şeyde Bülent abi?
Yok yok. Bu yok, bu başka.
Bülent abi ne zaman gelir bu verseniz sipariş?
Bu gelmez abi. Bu eski bir seri.
Ha.
Piyasada da çok yok.
Ne diyorsun ya?
Piyasada da çok yok. Yani bu sene çok satıldı bu. Şimdi geçen bir arkadaşa söyledim bundan al diye. Almış. Hanımıyla balığa gitmiş. Çocuğu da balık tutuyor. Bir ton şey atıyorlar. Bir tek bununla balık tutuyorlar. Yenge hanım hemen şey demiş. Bizim oğlana da al bundan demiş. O da balık tutsun demiş.
Şeyde Venom'da çok iyi reklam oldu ya.
Venom'u zaten kullanıyorlardı ya.
Yok. Aha aldım bismillah. Gitme yavrum çok uzakta. Bismillah gel yavrum. İnce bir balık herhalde bu. Gel aşkım gel yavrum.
Yok, ince değil. Ağızdan yakalanınca aksiyon zayıf oluyor.
İnce ince.
Hocam bunu biz baştan beri niye atmamışız ya?
Vallahi orada duruyordu abi. <laughs> Aha ben de vuruş aldım. Alamadı ama.
Bülent abi dönsene ya şeye, Zike.
Solla attım.
Ben de soldan. Hadi aşkım gel yavrum be. Gel yavrum be. Ay maşallah.
Hey maşallah, yutmuş jigi, yutmuş.
Yutmuş. Ah, <laughs> elime taktı.
İyi hadi seninki şeye düştü gene hadi.
Tekneye düştü. O
Yetişemedik ama kameraya da.
yakında vurdu. Ah!
Dikkat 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 dikkat.
Fena girdi. Yar. Canımı yaktın lan. Tekne dolaşıyor var. Muhtemelen ortaya toplanır şey hayvan ya. Çünkü vuruş yok hiç. Sana çok vuruş oldu.
Vurdu.
Çok, aa, çok güzel.
Aldı. Önce vurdu alamadı, sonra aldı.
Çok güzel.
Sana vuruş çok oluyor oluyor diye diye benim vuruşlar kestin abi sen.
Hadi.
<laughs>
Dedim vurdu baksana ama.
Oo içeri.
<laughs>
İçeri düştü.
Bülent abi. <laughs> Şaka gibi içeri düştü. <laughs>